De tiyatro aktörü var. Bunda bu heyecan.
Hülya Hanım, genellikle o zamanlar işte Ses dergisinden
Büyük şehir çocuğuyum ve hayatımda ilk defa bir köy, ah yine başladı. Bir yandan da istedikleri zaman filmlerinde oynar mısınız diye. Tabii ki pişman değilim ama bugünün genç kızı olsaydım.
kardeşlerinize ait Nilüfer Hanım ve Feryal Hanım'a.
Denizciler geliyor.
Burada rahmetli babanız sizi Erol Taş Bey, onu da rahmetli olalım, emanet ediyor. Aslında o hep tırnak içinde kötü adam Türk sinemasında ama aslında hiç de normal hayatta öyle birisi değil.
Evet, geri gelelim. Tamamdır, çok teşekkür ederiz.
Tamam, yeter. Yok.